Evet arkadaşlar, bugün sizlerle şimdi dükkana geldik. Dükkandayız. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Çevresi böyle arkadaşlar. Çapa'dayız. Evet arkadaşlar. Geldik dükkana. Yeni açtı şimdi dükkanı. Huh. İddia var arkadaşlar dükkan. Geldik şimdi. İşte yapacağız bir şeyler. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Daha fazla video istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.
Yine ülke futbolunda kimin ne yapabileceğini ölçebilmek için diğerlerinin neler yaptığını
Video dursana.